Merhabalar. İstanbul Üniversitesi Açık Uzaktan Eğitim Fakültesi dördüncü Sınıf Sosyoloji Bölümü Siyaset Felsefesi dersinin dördüncü ünitesindeyiz. Eğer ki başka bölümlerde de sanırım felsefe bölümünde de var, varsa bu üniteyi, bu dersi dinleyebilirsiniz. Çünkü hepimiz ortak dersi aynı anda alıyoruz diyelim. Bazılarımız üçüncü sınıfta alıyorken bazılarımız dördüncü sınıfta alıyoruz. Şimdi devam edelim dördüncü üniteyi okumaya. Dördüncü ünitemizin konusu gördüğünüz üzere siyaset felsefesine dair temel akım ve hareketler. Bakalım bu temel akım ve hareketler neler? Kazanımlarımız neler olacak? Biraz aşağıya kaydırayım. Sizi bekletiyorum. Zamanımız önemli, o yüzden hızlıca okumaya çalışıyorum. Evrensel, tikel ve bireysel kavramlarıyla siyasete yönelik bakış açılarının ve yönelimlerin genel çerçevesini çizebilmek kazanımlarımızın birisi. Bir diğeri, iki temel siyasal anlayış ve yönelim olan liberalizm ve sosyalizm hakkında genel bilgi sahibi olabilmek. Evrensel, tikel ve bireysel ilgiler düzleminde muhafazakarlık ve devrimcilik hakkında bilgi sahibi olabilmek. Evrensel, tikel ve bireysel bilgiler düzleminde teokratik yöneliş ve milliyetçilik hakkında bilgi sahibi olabilmek. Evrensel, tikel ve bireysel bilgi, ilgiler düzleminde anarşizm hakkında bilgi sahibi olabilmek. Bakalım şimdi girişle başlıyoruz. Siyaset felsefesine dair temel akım ve hareketler başlığını taşıyan bu dördüncü bölümde ilk olarak felsefeye özgü bir terminoloji ile evrensel, tikel ve bireysel kavramlarıyla siyasete olası bakış açıları ve yönelimlerin genel bir çerçevesi çizilmeye çalışılmıştır. Bu genel çerçeve içinde ilkin liberal ve sosyalist anlayışlar ele alınmıştır. Liberalizm ve sosyalizm bilindiği üzere iki temel siyasal anlayış ve yönelimdir. Siyaset felsefesinde sosyalist anlayış ağırlıklı olarak Marksist bir zeminde belirleyici olmuştur. Bu bölüm bağlamında ayrıca muhafazakarlık, devrimcilik, teokratik yönelişler, milliyetçilik, anarşizm gibi günümüz siyasetinin temel bazı anlayış ve akımları felsefi terminoloji açısından kısaca ele alınmıştır. Evrensel, tikel ve bireysel ilgiler düzleminde bu söz konusu politik yönelimler ve hareketler yorumlanmıştır. Siyasal yaşamda evrensel, tikel ve bireysel diyalektiği.
Başlığımız. Toplumsal yaşamın ve doğal e, dolayısıyla belli bir güç ve iktidar çerçevesinde örgütlenmiş siyasal yaşamın evrensel, tikel ve bireysel denilebilecek irade ve güçlerin çoğunluğu, çokluğunu dışlayarak var olması olanaklı değildir. Böylesine çoklu ve dinamik bir toplumsal yapıyı baskılayıp inkar eden bir iktidar zihniyeti kendi edimsel varoluşunun rasyonalitesini zaman içinde eritecektir. İktidarın gücü çerçevesinde kurumsallaşmış toplumun birliği, yani devletin birliği, toplumsal yaşama özgü çoğulcu dinamik yapıyı bastırarak değil, akılsal bir çerçevede sisteme katarak kalıcı olabilir. Karmaşık bir örgütlenme olarak devletin birliği kendisine tabi olan halkın birliğinden ayrı düşünülemez. Tarihsel ve coğrafi açıdan tikel bir devletin birliği ve kalıcılığı kendisini rasyonel bir zeminde var eden maddi ve manevi koşulların devamına bağlıdır. Toplumsal ve insani bir örgütlenme olarak tikel bir devlet doğal ve zorunlu bir varoluşa değil, insani ihtiyaçlarla biçimlenen normatif ve göreli bir varoluşa sahiptir. Tikel bir kurumlaşma olarak değil de insanlık tarihi bağlamında genel bir örgütsel yapı olarak devletin ve siyaset kurumunun tarihsel süreç bağlamında zorunlu olup olmadığı başka bir tartışmanın konusudur. Bilindiği gibi bu politik tartışmada anarşist ve komünistler son kertede devlet kurumunu olumsuzlarken liberal ve muhafazakar gelenek başta olmak üzere diğer politik anlayışlar genel olarak devleti olumlar ve toplumsal yaşam için zorunlu görürler. Devletin özü ve mahiyetine dair bu tartışma aynı zamanda devlet dışında siyasal bir yaşamın ya da doğrusu insani bir yaşamın ve birlikteliğin olanağı üzerine bir tartışmadır. Siyasal bir yapı olarak tikel bir devlete içkin olabilecek evrensel değerlerin evrensel bir insan doğasına ya da genel geçer bazı normlara dayandırılabileceği söylenebilir. Evrensel insani normlara dair savların bazı doğal referans noktaları olabileceği gibi evrensel bir insan doğasına dair söylemlerin de bazı tarihsel normlarla biçimlendirildiği söylenebilir. Toplumsal ve siyasal bağlamda olan ve olması gerekenin maddi ve manevi gerçekliği tümüyle birbirinden yalıtmak olanaksızdır. Bu gerçeklik alanlarını birbirinden tümüyle yalıtmak ya da birbirine indirgemek çoğu kez içinden çıkılmaz teorik ve pratik sorunlara yol açar.
Tikel ve bireysel ilgi ve yönelişler siyasal bir yapı içinde çoğunluğu, çeşitliliği ve bu anlamda toplumsal dinamizmi oluştururlar. Bir devletin kendi gücü ve iktidarına tabi tüm insanlara genel bir tarzda hitap etmesi onun politik ve hukuki meşruiyeti için zorunludur. Burada açıktır ki genellik insan doğasına özgü tarih üstü bir evrensellik değil, politik ve hukuki bir kapsayıcılıktır. Özellikle modern ve demokratik bir devlet kendi yurttaşlarının genel ve vazgeçilmez gördüğü hak ve sorumluluklarını açık bir hukuki çerçeve içinde dışa vurmak zorundadır. Bu bağlamda genellik, çoğunluk ilkesi ve kavram, kavramından da dikkatlice ayrılır. Demokratik oylama ve seçim bağlamında çoğunluğun iradesi evrensel ya da genel geçer olduğu düşünülen temel hak ve sorumluluklara dokunmamalıdır. Bu politik problem Platon'un da ayrımına varıp çözmeye çalıştığı bir problemdi. Tüm Platoncu idealizm ve e, idealizm, ideal ve evrensel ilke ve kavramların çoğunluğun keyfi iradesine aşkın niteliği üzerinde biçimlenmiştir. Bu anlamda Platon için evrensellik toplumun geneli için ve çoğunluk iradesinden bağımsız olarak doğru olandır. Açıktır ki günümüz siyasal gerçekliğinin teorik ve pratik açıdan belirleyici liberal iklimi bağlamında çoğunluğun demokratik iradesinin aşkın bir ideal ve evrensel bir akılsallık içinde yadsınması verimsiz bir çaba gibi durmaktadır. Liberal ve sosyalist anlayışlar. Siyasal yaşam bağlamında liberalizm, tikel ve bireysel ilgileri aşan evrensel bir politik duruşa, eleştirel ve mesafeli yaklaşıma sahiptir. Liberalizm genel olarak modern toplumsal kültüre özgü siyasal bir anlayıştır. Liberalizm, kapitalist sınıfın ve bu tikel sınıfın ilgileri bağlamında örgütlenmiş politik yapı ve devletlerin bir savunucusu ve ideolojisi olarak görülebilir. Modernizm ile birlikte bireysel öznelliğin ön plana çıkması, kapitalist üretim ilişkileriyle özel mülkiyetin toplumsal ve politik yaşam için belirleyici bir konuma yükselmesi hem politik ve hem de ekonomik alanda sınıfsal ve bireysel ilgileri Tikel ve tekil iradeleri temele alan liberalizmi güçlü ve belirleyici kılmıştır. Liberalizmin toplum dizaynında ve politik duruşunda etkin olan kavram bireysel ve sınıfsal özgürlük vurgusudur. Bireysel ve sınıfsal özgürlüğün dinamiği toplumsal gelişim ve refahın özünü oluşturacaktır. Özel mülkiyet toplumsal özgürlüğün ve dinamik rekabetin zeminidir. Sosyalizm, liberalizmin aksine siyasal yaşamın rasyonel ve meşru zemini açısından önceliği tikel ilgilere ve bireysel özgürlüğe değil, toplumsal açıdan genel ilgiler ve eşitliğe verir. Toplumsal eşitlik ve bu bağlamda gelir dağılımında gözetilen adalet, sosyalist ve sosyal demokrat hareketin temel ilkelerindendir. Sosyalist hareket içinden ortaya çıkan sosyal demokrasi için gelir dağılımı ve sosyal eşitliği tümüyle göz ardı etmeyen politik bir örgütlenme içinde özel mülkiyet kabul edilebilir bir şeydir. Buna karşın klasik sosyalist anlayış çerçevesinde asıl vurgu toplumsal mülkiyet ve bu bağlamda sağlanacağı düşünülen toplumsal eşitlik ve adalet üzerinedir. Sosyal demokrasinin liberal ve sosyalist anlayışın bir sentezi olduğu söylenebilir. Liberalizm ve sosyalizm arasındaki tartışmanın temel ekseninin özel mülkiyet olduğu söylenebilir. Liberalizm ve özel mülkiyetin vazgeçilmez bir hak olarak toplumsal yaşamı ayakta tutup canlandıran yönüne işaret etmektedir. Özel mülkiyeti yadsıyan ve aşan ortak bir mülkiyet zemininde kurumsallaşmış bir toplum, hantal ve bürokratlaşmış bir devlet örgütlenmesine yol açacaktır. Özel ve kişisel mülkiyet temelinde ortaya çıkabilecek insanlar arası rekabet ve çalışma arzusu toplumdaki üretim ve tüketim döngüsünü canlandırıp geliştirecektir. Buna karşın sosyalist anlayış ve gelenek, özel mülkiyet ve bu mülkiyet üzerinde biçimlenen rekabet ve çalışma ortamının insani ve verimli olmaktan çok barbarca ve yıkıcı olduğunu dile getirir. Ortaklaşa bir yaşam ve gelecek beklentisinin insanları daha verimli, yaratıcı ve mutlu kılacağı savunulur. Günümüz siyasal gerçekliğine baktığımızda liberal anlayış ve gelenek çerçevesinde mevcut Batı demokrasilerinin küresel ölçekteki baskın konumlarını görmekteyiz. Buna karşın genel olarak reel sosyalizm denemelerinin başarısızlığından ve hatta çöküşünden söz edebiliriz. Bu liberal teorinin insanın politik gerçekliğine dair daha derin bir kavrayışa sahip olduğu anlamına gelebilir.
Yine de liberal anlayışla yönetildiği düşünülen devletlerin ve genel olarak küresel ölçekte tüm devletlerin yaşadıkları devasa sorunlar, liberal anlayışın siyaset felsefesi açısından çok ciddi eleştirilere tabi tutulması gerektiğini göstermektedir. Muhafazakarlık ve devrimcilik. Muhafazakarlık, geçmişten bu yana gelen maddi ve manevi toplumsal değerleri koruma ve sürdürme çabası olarak anlaşılabilir. Kuşkusuz bu toplumsal değer ve kazanımları koruma ve sürdürme çabası bütünsel ya da tikel bir tarzda ileri sürülebilir. Toplumsal değişime karşı bütünsel bir direnç, tepkisel ve totaliter bir tutuma dönüşebilir. Tikel ve seçici bir muhafazakarlık her politik anlayışta görülebilir ve makul karşılanabilir. Toplumların tarihinde yüzyılların birikimiyle oluşmuş iyi ve korunması gereken değerler olduğu gibi olumsuzlanması da iyileştirilmesi gereken değerler de olabilir. Politik bir anlayış ve yönelim olarak muhafazakarlığın reel politik durumdan hoşnut iktidar sahiplerine özgü bir yanı olduğu söylenebilir. Politik iktidarın ve onun getirdiği kazanımların korunması anlaşılabilir bir dürtü ve irade olarak karşımıza çıkar. Muhafazakarlık, muhalefetin ve iktidarın düşmüş, iktidardan düşmüş sınıf ve grupların da bir özelliği olabilir. Bu bağlamda Fransız devrimi sırasındaki Jakoben devrimci terör karşısında eski aristokrat sınıfın muhafazakar özlemlere sahip olduğu rahatlıkla söylenebilir. Muhafazakarlıktan farklı olarak devrimcilik, Fransız devrimi ile belirginleşip ortaya çıkmış olan politik bir anlayıştır. Kuşkusuz toplumsal yaşam ve ilişkilerde radikal yani köktenci bir köktenci ve sistemli değişimlerin gerekliliğini savunan devrimci anlayış ve yönelişler tarihin her döneminde farklı biçim ve içeriklerle ortaya çıkmışlardır. Fakat ilkin Fransız devrimi ve onun zeminini oluşturan modern ve aydınlanmacı düşünceyle birlikte tarihsel geçmişe yönelik köktenci eleştiriler ve olumsuzlamalar felsefi ve politik bir söylemin olgunluğuna kavuşmuştur. Siyasal alanda bütünsel devrimci söylem, modern ve aydınlanmacı düşüncenin eleştirisiyle birlikte gözden düşmeye ve mevzi kaybetmeye başlamıştır.
Reel sosyalizm deneyimin başarısızlığı, Batı dünyasını derinden sarsan iki büyük dünya savaşının etkisiyle oluşan postmodern politik kültür ortamı, modern ve aydınlanmacı bir perspektif üzerinde biçimlenen devrimci politik söyleme uygun görünmemektedir. Siyasal iktidarı tümüyle devirip alt etmeyi hedeflemeden kapitalist liberal sistem içinde bazı iyileştirmeler ve dönüşümler öngören reformist ve evrimci politik anlayışlar günümüz toplumsal gerçekliğinde daha meşru ve makul görünmektedir. Küresel kapitalist sistem tarafından mağdur edilen ve dışlanan halkların radikal öfkesiyle örgütlenen politik grupların bir kısmının daha dinsel ve teokratik bir anlayışa sahip oldukları görülmektedir. Bu liberal kapitalizmin modernizm projesine ve onun yol açtığı devasa sorunlara iktidardan dışlananların modern öncesi totaliter bir muhafazakarlıkla karşı durma çabası gibi görünmektedir. Teokratik yöneliş ve milliyetçilik. Dinsel değerlerin toplumsal yaşam için önemini vurgulayan bazı muhafazakar ve sağ politik anlayışların varlığı aşikardır. Dinsel değerleri politik söylemlerine yediren liberal ve muhafazakar örgütlenmelerin birçoğu laik ve seküler bir çizgide var olup demokratik süreçlere katılırlar. Teokratik bir devlet özlemiyle liberal demokratik değerlere karşı duran gruplar ise laik ve seküler politik anlayışları köktenci bir tarzda mahkum etmektedirler. Batı liberalizmi ve, ve Marksizmin modern aydınlanmacı politik projelerini premodern ve teokratik bir söylemle mahkum etmek kendi içinde ciddi sorunlar taşımaktadır. Marksizm, liberalizmin ve bu anlayış içinde biçimlenmiş olan kapitalist toplumun yol açtığı sorunların içeriden, yani modern ve aydınlanmacı düşünceye tümüyle aykırı olmayan bir eleştirisi olarak ortaya çıkmıştır. Teokratik bir devlet özlemiyle yola çıkan radikal dinsel örgütlenmeler ise modernitenin ve aydınlanmanın günümüz dünyası ve insan için getirmiş olabileceği olumlu değer ve kazanımları göz ardı etme tehlikesiyle karşı karşıya kalırlar. Modernitenin yarattığı sorunların yanında bazı olumlu değerlere de sahip olduğu söylenebilir.
Modern öncesi geleneksel bir toplum özlemi, eğer modern dünyanın gücünü, karmaşıklığını ve zenginliğini göz ardı ederse her türlü manipülasyona açık ve donanımsız politik örgütlenmelere dönüşme riski taşır. Tarih, geçmiş değerleri ve değişim aşamalarını totaliter bir şekilde yadsıyan hareketlerin başarısızlığına tanıklık etmiştir. Milliyetçilik, tikel bir hedef etrafında örgütlenmiş politik bir hareket olarak küresel kapitalizme ve liberal siyasal anlayışa uyumlu ya da uyumsuz görünebilen bir duruş sergilemektedir. Günümüz dünyasında global sisteme entegre olmamış ulusal devletler istisna oluşturmaktadırlar. Siyasal, kültürel ve ekonomik olarak dünya ölçeğinde etkileşim ve iletişim çok artmış ve yoğunlaşmış durumdadır. Milliyetçilik, politik bir anlayış ve hareket olarak iki dinamik üzerinde biçimlenebilir. Bir milletin vazgeçilmez haklarının ve kendi kaderinin sahibi olduğunun savunusu ya da bir milletin üstünlüğünün ve başka milletler üzerindeki egemenliğin savunusu. Açıktır ki iki yaklaşım biçimi milliyetçi söylemin içeriğini belirgin bir tarzda etkileyecektir. Genel olarak etnik ve dinsel aidiyeti temel alan siyasal örgütlenmeler gibi milliyetçilik de toplumsal bir proje olarak hiçbir zaman evrensel bir politik söylem ve anlayışın boşluğunu dolduramaz. Milliyetçilik ideal ve evrensel bir ilkeden önce reel politik bir sorundan, tikel ve göreli bir milletin olgusal gerçekliğinden güç alır. Postmodern felsefenin söylemiyle dile getirirsek, dinsel ve etnik temelli politik örgütlenmeler tikelin ötekiliğin, başkalığının, başkalığın indirgenemezliğine ve orijinalliğine odaklanırlar. Oysa geleneksel ve modern felsefi söylem açısından asıl başlangıç ve orijin varlık olarak varlık ya da sonsuz evrenin kendisidir. Ancak bu temel üzerinden evrensel bir insan idesi geliştirilir. Burada politik açıdan asıl önemli nokta tikel ayrımların yadsınamaz gerçekliği ve evrensel bütün içindeki diyalektik etkileşimleridir. Ne tikel ayrımları soyut bir evrensellik zeminde yadsımak ve ne de ayrımları mutlak kabul edip evrensel ortaklık ve etkileşimi yadsımak felsefi açıdan doğru bir tutum olacaktır. Ve anarşizm.
Anarşizm, otoritenin, hiyerarşinin ve devletin olmadığı bir toplum özlemini dile getiren siyasal anlayışların genel adıdır. Bireyin tikel devlet örgütlenmesi karşısındaki vazgeçilmez haklarına odaklanan anarşist anlayış, otoritelerin özel ve kamusal alandaki olası olumsuz etkilerine odaklanan bir perspektifi derinlemesine işlemeye çalışmıştır. Bireysel öznenin özgürlüğü ve tinsel yaratıcılığı toplumdaki siyasal örgütlenme altında kötürümleşmekte ve baskı altına alınmaktadır. Siyasal iktidar bireyleri yalnızca biçimlendirmemekte, aynı zamanda adeta iktidarsızlaştırmakta ve yaşam enerjilerini emmektedir. Anarşizm, Batı'nın liberal kapitalist dünyasında başat bir siyasal anlayışı temsil etmemekle birlikte tıpkı Marksizm gibi liberal dünyayı pedagojik ve politik açıdan eleştiren ve uyaran bir işleve sahip olmuştur. Genel olarak uygulanması zor ve ütopik olduğu sıkça dile getirilen projeleriyle anarşizmin önemli temsilcilerinden bazıları Pierre Joseph Proudhon, Henry David Thoreau, Peter Kropotkin, Pro, Peter Kropotkin ve Mikhail Bakunin olarak sıralanabilir. Kavramsal açıdan yoğun bu bölümün temel sonuçlarından biri felsefeye özgü kavramlar olarak evrensel tikel ve bireyselin siyasal gerçekliği anlamak ve yorumlamak açısından önemidir. Bütün felsefe tarihi boyunca siyasetin özüne ve neliğine dair tartışmaların şu ya da bu tarzda bu söz konusu kavramların ağırlığını taşıdıkları söylenebilir. İster tikel ve bireysel ilgileri ve yönelimleri temel alan liberalizm ve isterse evrensel ve ortak ilgilere odaklanan sosyalizm olsun. Tüm siyasal anlayış ve hareketler bu söz konusu kavramlar çerçevesinde daha anlaşılır görünmektedir. Hemen bir aşağı inelim ve uygulamalar. Siyaset felsefesine dair temel akım ve hareketlerle ilgili okuma ve araştırma yapınız. Uygulama soruları: siyasal yaşam bağlamında liberalizm ve sosyalizm hakkında ne söylenebilir? Araştırınız. Evrensel, tikel ve tekil kavramları siyaset felsefesi alanında nasıl bir belirleyiciliğe sahiptir? Araştırınız. Muhafazakarlık ve devrimcilik ile teokratik yöneliş ve milliyetçiliği siyaset felsefesi bağlamında karşılaştırınız.
Bölüm özeti. Bu bölümde felsefeye özgü kavramlar olarak evrensel, tikel ve bireyselin siyasal gerçekliği anlama ve yorumlamadaki önemi hakkında bilgi sahibi olduk. Evrensel, tikel ve bireysel kavramları çerçevesinde temel siyasi akım ve hareketleri tanımladık. Gelelim ünite sorularına. Sadece cevapları söyleyeceğim. Soru olumsuzsa diğerlerini söyleyeceğim. Aşağıdakilerden hangisi temel siyasi anlayış ve yönelimlerden biridir? Bu liberalizm. Diğerlerini zaten burada görmedik. İkinci soru. Aşağıdakilerden hangisi günümüz siyasetinin temel anlayış ve akımlarından biri değildir? Ee, akımları söyleyelim. Milliyetçilik, anarşizm, muhafazakarlık ve sosyalizm. Üçüncü sorumuz. Aşağıdakilerden hangisi ile birlikte tarihsel geçmişe yönelik köktenci eleştiriler ve olumsuzlamalar felsefi ve politik söylemin olgunluğuna kavuşmuştur? Bu e, Fransız devrimi. Dördüncü sorumuz. Dinsel değerlerin toplumsal yaşam için önemini vurgulayan yöneliş aşağıdakilerden hangisidir? Teokratik. Din deyince teokratik gelecek aklımıza. Beşinci soru. Tikel ve bireysel ilgileri aşan evrensel bir politik duruşa eleştirel yaklaşan siyasal anlayış aşağıdakilerden hangisidir? Liberalizm. Ve bitirdik. Bir sonraki ünitede buluşmak üzere. Hoşça kalın.